Hanımlar beyler, bi'kafalar nokta com için Rabarba ekibi olarak Kemal Ayça, Nuri Çetin ve ben Mesut Süre aşk konuşacağız. Aşk. Aşk konuşan üç adam olarak şu konuda sizi bilgilendirmek isterim. Biz her üçümüz de ayrı ayrı bir çiftin yanındaki üçüncüyüz. <laughs> Yani Nuri Çetin olsun ben olayım. Yakın arkadaşlarımız evliliğe koşar adım giderken bizi de çok yalnız kalmayalım diye sokağa çağırıyorlar. Mesela benim yaşadığım bir mutsuzluk var. Sizinle paylaşayım. Beni yanında çağıran çift karşımda hunharca öpüşüyor. <laughs> Bu ayıptır. A-
Ben alıştım ya. <laughs> O kadar yaşadım ki alıştım artık.
Arkadaş masaya gelen çerezi saymaktan canım sıkıldı artık. Onlara bakmayayım diye.
Bakmazken şey iki yüz yetmiş derecelik bir açın oluyor değil mi?
Evet, leblebi yalıyorsun bir tane. Ona böyle ışıkta bakıyorsun filan, saçma sapan. Arkadaş ne gerek var ya? Evinde öpüş.
Motorcular hızlı geçiyor diye bakıyorum.
<laughs>
Çok ses yapıyorlar. <laughs>
Kafe ya bura. Bir de bazen birlikte tuvalete gidiyorlar. Kız böyle saçı biraz dağınık geliyor.
Ya.
Ne var ya? Ne ya?
Yok böyle bir şey de olmamıştı.
Arkadaş bir şey söyleyeceğim.
Lütfen.
Bu kadar insansınız. Barlarda böyle çok şık barlar oluyor. Barların tuvaletinde böyle dokuz ayrı fotoğraf var. Biliyor musun? Farklı farklı seks pozisyonları.
Hmm. Evet evet.
Hani nerede? <laughs> otuz iki yaşındayım ben, hani nerede? Türkiye'mde benim bin tane arkadaşım var. Hepsiyle konuştum. Hiç daha yaşayan yok bunu yani. Hani nerede? Hadi buyurun.
Ya vardır da
Üç adam madem aşk konuşuyoruz.
vardır da anlatmazlar hocam, onu kimse anlatmaz.
Benim böyle şık arkadaşlarım az ya.
Yaşanmış vardır bir şeyler yani.
Efendim?
Şık arkadaşlarım az. Ne yaptığını falan ayıca anlatıp <laughs> sonradan
Öyle mi?
Yok, ben anlatmam. Anlatın da sevmem. O yüzden sana döneceğim biraz. <laughs> Ben sevmem. Anlatanı sevmem aga.
Ne diyor bu ya?
He ya.
ben ben değilim ama yani.
Gittik iti kopu yayına çağırdık.
Tamam da onlarla arkadaşlık eden sensin.
Bu neymiş ya böyle? Şöyle diyen adam çok mesela. E oğlum kadın benden büyük olsun ne olur. Sonuçta ondan da alacağım şeyler var. Olgunluk, tecrübe filan.
Öyle mi düşünüyorsun?
<laughs> Asla düşünmüyorum.
Asla ben de öyle düşünmüyorum.
Yani şöyle söyleyeyim, legal olarak en küçük. <laughs> Hukuken. <laughs> Bak asla. Asla maksadını aşsın istemem.
Yo açmıyor, hukuk zaten işte.
Hukuken. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim. Müstakbel hanımımın anasının babasının onayladığı en küçük yaş. Bak ulan ne kadar güzel, hiç çam devirmeden konuyu mükemmel anlattım.
Sizin
Ana baba onayı var ve genç sevgili var. Yaşa be.
Şöyle ben de etrafından dolaşayım. Müstakbel kayınvalideme, kayınvalidem demeyeyim, o bana abi diyebilsin.
Evet.
O derece.
O kadar. Vay. Çünkü bazen şöyle bir şey oluyor. Mesela on yedi yaşımda artık hangi filmde görmüşsem ee, kız arkadaşımın evine gittim ailesiyle tanışmaya. Annesine ayrı çiçek aldım, kıza ayrı çiçek aldım.
Asıl kime ilgi duyuyordun peki? <laughs>
Hayır. Hayır, babaya ulaşmaya çalışıyordum orada. Hayır, baba, hayır yani baba ilk baba onaylasın. Çünkü baba onayı olmadan bir şey yapamaz. Ama kendimi çok batılı hissettim.
Ha.
Dedim ki Mesut, uygarlık bu. Dedim bunun bir ötesi tuvaletteki o pozisyonlar var ya, orası.
Çiçekten bir adım sonra.
Çiçekten hemen sonra.
<laughs> Daha nişan var ya.
<laughs> Doğru, arada söz var. Ama sen tabii yani <laughs>
Sözlüğümden bar tuvaletine girdik.
biraz mayış konuşalım istiyorum.
Doğru.
Aşkın mayışa olan darbelerini mi?
Hayır, hanımının mayışı senin dört katın. Sana böyle harçlık verip duruyor. Yüzüne para vuruyor böyle. Öyle bir de <laughs> arsız görmemiş bir hanım. Vuruyor parayı.
Seviyordu ama seni.
Tabii seviyor. Yerde tekmeliyor, al diyor iki yüz. Ah diyorsun hanımım.
E bu ilişki eğer <laughs> tamam bitirmelik bir inisiyatifi ben almıyorsam e tamam
<laughs> Para eksenli ya şimdi biraz. Sen almıyorsun değil mi?
Nasıl alacaksın?
bütün
Dört katı maaş alıyorsun.
Tabii.
işte bütün bunları ha- hak ediyorum demektir zaten.
Sen nasıl bitirebilirsin?
<laughs> Yüzüme gelen paraların tadından kokusundan mutluyum.
Ben ses etmem.
Neden?
Dört kat çünkü.
Hayır ya. Dört kata.
<laughs> Dört kat yani. Tam lafını ediyor seni, üzüyor müzüyor ama ay sonunda peynir, peynirin en güzeli geliyor yani.
En, bak en en tatlı baba motifi şudur. Maaşını aldığı gibi evin hanımına veren, ondan böyle günlük peyderpey harçlık alan baba. Mesela iki milyarı vermiş, otuz otuz alıyor.
Ya öyle olmasın.
Sonra aşağıdan bağırıyor. Oğlum para bitti. yirmi daha at babaya bak. İşte baba.
Çünkü o adamın kahvesi yok. İçkisi kumarı kesinlikle yok zaten.
Yok.
İşe gidiyor, eve gidiyor.
Seksi de yok onun. <laughs> O bayağı hani geçmiş artık kadından. Ona adam kadın aynı, anladın mı?
O böyle bir niyeti bozsa bile izin ister değil mi? Hanım!
<laughs> Aşağıdan var ya hanım.
Hanım ince iş ay, öyle göz kırpıyor.
<laughs> Para at!
Peki <laughs> sevgili Nuri Çetin, sizin <laughs> eski sevgilinizin yeni sevgilisiyle ilgili böyle düşüncelerinizi ve ona olan tavrınızı merak ediyorum. Uygar mısınız? Sizi gelip tanıştırsa, Nuri Nuri dese, iki yıllık ilişkiden çıkmışsınız, bu da Faruk doktor.
Yok benim çok aa, aa, Faruk doktor.
<laughs> Bir, bir anda etkilendim.
<laughs> Büyük darbeymiş ya.
Cerrah ve müthiş sevişiyor. <laughs> Yedi, yedi buçuk saat dedi.
Benim
Hanımın arsız, ne yapalım yani? <laughs> Böyle şeyleri anlatmayı seviyor. Pis hanım. <laughs> Hanımını yanlış seçmiş zamanda. Ben ne yapayım ya?
Ben çok sinirleniyorum normalde. Yani ayrıldığım hanım bir daha erkek yüzü görmesin istiyorum.
He ya, öyle istiyorsun.
Yani böyle bir dünyam olsun kendi içimde. E görsün de benim haberim olmasın.
Yani şöyle bir şey haber verseler mesela eski hanım Canan, soruyorsun arkadaşına, Canan ne oldu? Ya Mesut senden sonra aseksüel. Ulan mutluluğa bak ya. Ay Allah ya, evde çaça yaparım ya, yemin ediyorum. Çaça, rumba, merengue. Ki üçünü arka arkaya yapabilen bir insanım. Oh ya. Mutluluğa bak. Keşke Kadın değil de halı saha konuşaydık. Halı sahada bazen böyle senden önceki maç oluyor, tamam mı? Bir tane çok güzel kadın maçı izliyor. Bir tane. Belli ki topçulardan birinin sevgilisi. Gene de umutla hafif hafif sokuluyorsun ya. İşte o insanı kimse üzemez.
Evet evet.
<laughs> Yani kim bu diye, pardon soyunma odaları neredeydi? Çayı nereden alabiliyoruz? Falan filan.
Doğru.
Ha, hamle yapmak. Ben şey sanıyorsun sandım.
Hamle yapmıyorsun. Sadece bir milyonda bir bir şansın var.
Bir umut oluyor değil mi içinde?
Ha, bir diyalog kurarsam.
Sanki normalmiş halı sahada kadın olması diye.
<laughs> Normal, bir de mesela oradaki kimseyi tanımıyor. Aranmaya gelmiş. <laughs> Tamam mı?
Evet, belki yetenek avcısıdır, ne bileyim.
<laughs> Tabii oğlum, belli, belki menajerdir. Mesela
Ben yapıyorum ya, sektire sektire gidiyorum. <laughs> Yalnızlık insanı ne hale sokuyor ya. Vallahi billahi. Abi normalde kimse yapmaz şunu yani. Kimse karşı cinse bu kadar bağlanmaz ama işte o yalnız kalma hissi herhalde. Oh.
<laughs> Ya şey e, yalnızken şöyle oluyor. Senin kriterlerin var ya, hepimizin kriterleri var kadınla ilgili. E, kadına olan mesafen arttıkça arttıkça o kriterler o kadar düşüyor ki. <laughs> Yani herhangi bir evet, herhangi bir kadına düşüyor.
Uzaklaştıkça değil mi odaya? <laughs> Herhangi bir kadın.
herhangi bir canlı, <laughs> herhangi bir tablo, <laughs> herhangi bir zigon. <laughs>
Herhangi bir resim, görsel bir şey yani. <laughs> Silüet olur diye.
Sonra işte e, şey kendini biraz geliştirdiysen işte parayı pulu, işi gücü bilmem ne bunları arttırınca hanımları eliyorsun yavaş yavaş.
Hmm.
Şunu gitsin, bu iyi.
Bir de üç, üçümüzün de üçümüzün de bilmediği bir hissiyat var.
Ha öyle de ah alıyorsun değil mi kadınlardan?
Şimdi kadına ulaşırken, kadına giderken e, sıkı vücut diye bir şey var. Fitness salonu yani. Biz üç, mesela şu anda şu masanın etrafında altı tane sarkık meme var.
Var var.
Tamam var. Bunu kabul edelim yani. Hiçbirimizin memesi sıkı değil. <laughs> Ve bu sıkı olmayan memelerden dolayı da biz başka yerlerden, mesela sen karikatür çiziyorsun. Mesela ben e, sahnelere çıkıyorum. Kemal kukuleta takıyor. <laughs> Bunlar <laughs> ya bunlar sana söyledim ben.
Ama bunu ayrıca meme sıkılığını sağlayamıyorsan eğer bunu şey yapacaksın, felsefeyle karıştıracaksın, yedireceksin.
Evet. Tabii.
Diyeceksin ki kadına, erkekte güzellik aranmaz. Çok manalı değil mi bu söz?
Ay.
Erkekte doğruluk aranır, <laughs> dürüstlük aranır, cesaret aranır diyeceksin.
Erkekte sarı bıyık aranır.
Erkekte ha sarı bıyık aranır diyeceksin.
Sol kulakta küpe aranır diye kendini tarif ede.
<laughs> Böyle böyle getireceksin olayı.
Bir de kadına böyle gizem vereceksin. Diyeceksin bazı özelliklerim var, aklın şaşar.
<laughs> Böyle inanır mı kadın?
Şimdi söylemeyeyim.
<laughs> Şimdi söyleyemem.
Gizem.
Yarın öbür gün tanışınca zaten öğrenirsin ama o aklın şaşar. Yani ben bu şehirde bir efsaneyim diyeceksin. Hadi iyi akşamlar değil. <laughs> Sonra sonra numaranı da vermeyeceğim.
Sonra bekle ki arasın değil mi? Nedir senin mucizen diye.
Numaranı da vermeyeceğim. Köpek gibi seni arasın. Acaba bu gizem neymiş? Şimdi mesela üç adamız ya. Mesela bu mesela ideal bir adam sayısı. Hayvanlaşmak için bir süre sonra hayvanlaşıyorsun. Ama mesela bunun altı adamı, yedi adamı.
Yelelerin çıkıyor böyle.
<laughs>
<laughs> Pençelerin çıkıyor.
Bildin mi o yedi adamı, bildin mi?
Bak bir şey getirdin aklıma. Burada bir kıskançlık var da. Bütün sevgililer ayrılsa bugün, dünya üzerindeki herkes ayrılsa sanki aşka ihtiyacın kalmazmış gibi. Sanki başkasından kıskanıyoruz da böyle ihtiyaç duyuyoruz.
Biz üçümüz
E var muhakkak var.
Nuri çok mutlu diye ben de böyle aşık olayım istiyorum.
e, şeye de çok gıcık olmuyor musun? Bir kafeye giriyorsun mesela, üçümüz iş konuşacağız, hadi toplantı yapalım diyor. Laptopumuz yanımızda. yedi sekiz masa var, hepsi çift. Hepsi ama. Biri burada, biri burada, biri burada. <laughs> Biri bayağı buraya inmiş abi. <laughs> O inmiş o hepten. <laughs> Nasıl yapmışsa onu.
Laptopla bir şey yapacağız diye girdiği kafeye bak.
<laughs> Wireless şifresi diye bağır orada. Şey al. Rol çal onlardan.
Şey, ben şöyle bir hikaye dinledim, dinledim yani. Çocuk asker, internet kafede webcam'den kız arkadaşıyla konuşuyor.
Hmm.
Arkada başka masada bir lavuk da kıza bakıyor. Asker çocuk diyor ki o arkadaki lavuğu bir çağır bakayım diyor. <laughs> Arkadan çocuğu çağırıyorlar. Webcam'den çocuk tehdit ediyor. Silahı falan gösteriyor. Bak diyor bu silahla seni diyor yakarım diyor askerliğini, gelir vururum önüne dön lan diyor. O da abi bakmadı falan. Geçiyor sekiz numarada bir saat internetinde takılıp çıkıyor.
Abi ben, ben olsam devam ederim ya, bu kadın benim artık diye. <laughs>
Oğlum adam uzakta belli. Webcam'le konuşuyorsun. Ben de devam ederim. Şu şimdi kapatıyorum.
A- arkadaş
Bir de titreşim yollarım.
dikkat edin, dikkat edin mesela aşağı yukarı e, sekiz dokuz dakikadır aşk konuşuyoruz ve sürekli böyle günahla flört halindeyiz.
<laughs> Daha ulaşamadık. <laughs>
Anladın mı? Hep böyle günaha girip girmeme hususunda kul nasıl yapsak da kul hakkı yesek, nasıl yapsak da gıybet, oradan mekruh. Nasıl yapsak?
O zaman kurtarıyoruz yani.
Aha.
<laughs> Günahtan son anda.
<laughs> Mekruhu uyarıya alıp tekrar.
<laughs>
Ee, aşk konuştuk madem, bir aşk. <laughs> İlerleyen dönemlerde yine bir kafalarda başka başka konular ya da aşkla. Bu adamlar tek bölümlük istiyorlar bokumu. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.